Dünya hayatı her birimiz için geçici bir misafirliktir. Hayat yolculuğunun sonunda hepimiz mutlaka o son kapıdan geçeceğiz. Ölüm. Fakat ölüm her yaştan insan için farklı tecelli eder. Bir yaşlı da farklıdır, bir gencin vedasında farklı. Peki ya çocuklar? Henüz masumiyetin en saf halini taşıyan o küçük yüreklerin bu dünyadan ayrılışı nasıl olur? Canları nasıl alınır? Ruhları çıkarken ne görürler? Acı çekerler mi? Yoksa Rablerinin rahmetiyle mi sarılırlar? Bu sorular hem merak hem de kalbi titreten bir hüzün barındırır. Çünkü çocuklar ilahi sistemde özel bir yere sahiptir. Masumdurlar, günahsızdırlar ve onların ölümü sadece bir ayrılık değil, aynı zamanda rahmetin, hikmetin ve sırların derin bir yansımasıdır. Çocukların ruhu ölüm meleği tarafından alınırken yetişkinlerde görülen acılar ve sancılar her zaman geçerli değildir. Peygamber Efendimiz çocukların ölümünün Allah'ın kullarına verdiği bir sınav olduğunu ve bunun hikmetini ancak Allah'ın bildiğini buyurmuştur. Birçok hadis ve İslam aliminin yorumlarına göre çocukların ruhlarının alınışı Allah'ın rahmetiyle son derece yumuşak ve huzurlu bir şekilde gerçekleşir. Cibril'in bir hadis rivayetinde Allah'ın çocuklara ölüm anında azap değil merhametle muamele ettiğini bildirmiştir. Ölüm meleği çocuğun canını alırken öyle bir yumuşaklıkla davranır ki bir annenin yavrusunu öpmesi gibi. Ruh bedenden çekilirken o çocuk meleklerin nurla çevirdiği, cennetin kokularının hissedildiği bir manzara içinde Rabbinin davetine icabet eder. Peki o anda ne görür çocuk? Çocukların ruhu bedenden çıkarken gözleri kapanmadan önce son gördükleri şey bazen anneleri, bazen babaları olur. Ama bazı çocuklar son anlarında bambaşka bir alemle karşılaşır. Yüzlerine bir tebessüm gelir, gözleri uzaklara dalar. Kimi zaman bir melek görürler, kimi zaman cennetten gelen kokularla birlikte bir nur silsilesi. Hastane odasında son nefesini veren bir çocuk gözlerini tavana dikerken anne, beyaz elbiseli amca bana gülümsüyor diyebilir. Başka bir çocuk anne, cennet çok güzelmiş dedikten sonra sessizce ruhunu teslim edebilir. Bunlar basit hayaller değildir. Bunlar ruhun başka bir aleme geçerken gördüğü gerçek manzaralardır. Çocuklar için ölüm çoğu zaman bir korku değil, bir teslimiyet halidir. Onlar dünya nimetlerine derin bir bağla bağlı olmadıkları için ruhları da bu geçişe direnç göstermez. Tertemiz kalpleriyle Rablerinin huzuruna kavuşurlar. Çünkü onların ameli yoktur, günahı yoktur. Onlar dünya imtihanına daha tam girmeden cennete davet edilen bahtiyarlardır. Hertz Ali, çocukken ölen her masum cennetin en yüksek makamlarında ağırlanır ve Rabbinin yanında şefaat izni ister buyurmuştur. Bu da gösteriyor ki çocukların ölümü sadece bir ayrılık değil, aynı zamanda ümmete bir şefaat kapısıdır. Nice anne baba sabırla taşıdıkları bu büyük sınav sayesinde cennette evlatlarına kavuşur.
Peki çocuklar ölüm acısını hisseder mi? Bu sorunun cevabı Allah'ın rahmet sıfatında gizlidir. Elbette ölüm bir kopuştur. Ruhun bedenden ayrılması kolay bir hal değildir. Ancak çocukların acı eşiği de hissediş biçimi de yetişkinler gibi değildir. Birçok İslami kaynakta belirtildiği üzere Allahu Teala çocuklara bu anda büyük bir huzur verir. Öyle ki acı değil, bir tür hafiflik, bir tür huzur duygusu yaşarlar. Ölüm onlar için korkunç bir karanlık değil, aydınlık bir kapı gibidir. Gözlerini dünyaya kapatırken cennetin bahçelerini açarlar. Gördükleri melekler onları sarar, ellerinden tutar ve onları korkma artık oyun oynayacağın daha güzel yerdesin diyerek alıp götürürler. Cennet çocukları, evet, bu dünyadan küçük yaşta ayrılan her masum yavru cennette bir yıldız gibi parlar. Onlar için cennette oyun bahçeleri hazırlanmıştır. Cebrail'in rivayet ettiği hadiste denilir ki cennette misten yapılmış kubbeler vardır. İçinde çocuklar oyun oynar. Melekler onların yanına gelir ve onlarla sohbet eder. Bu tasvirler ölümün çocuklar için aslında bir yeniden doğuş olduğunu gösterir. Bizler için bir son gibi görünen bu ayrılık onlar için asıl başlangıçtır ve biz kalanlar, anne, baba, kardeş ya da seven herkes bu ayrılığı anlamakta zorlanırız. Gözyaşı dökeriz, kalbimiz yanar ama unutmamalıyız ki Allah'ın planı bizim anlayışımızın ötesindedir. Çocukların ölümünde de bir sır vardır. O sır sadece sabredenlerin anlayabileceği türdendir. Peygamber Efendimiz çocuğunu kaybeden bir anneyi teselli ederken şöyle buyurmuştur. Ey kadın, senin sabrınla sana cennete bir saray verilecektir. Çünkü sabır kaybın büyüklüğüyle ölçülür. Allah hiçbir kuluna kaldıramayacağı yükü vermez ve çocuklarını kaybeden ebeveynlere sabırları oranında cennette kavuşma ve şefaat müjdesi verir. Bu dünyada belki bir ömür sürecek ayrılık ahirette sonsuz bir kavuşmaya dönüşür. Bu yüzden çocukların ölümü karşısında isyan etmek yerine onların cennette olduğunu bilerek sabırla dua etmek gerekir. Onlar şu anda bizden çok daha iyi bir yerdeler. Ne açlıkları var, ne hastalıkları, ne ağrıları, ne korkuları. Sadece cennet nimetleriyle kuşatılmış bir huzur içindeler. Belki de onların vedası bize sabrı öğretmek içindir. Belki o küçücük bedenin toprağa verilmesi bizim kalplerimizi yumuşatmak, ruhlarımızı arındırmak içindir. Her ölüm bir uyanıştır. Ama çocukların ölümü işte o kalpleri titreten en büyük derslerden biridir. Eğer şu an bir evladını kaybetmiş bir anneyseniz bilin ki o evladınız Rabbinizle birlikte. Eğer bir kardeşiniz, bir yeğeniniz ya da bir komşu çocuğu bu dünyadan ayrıldıysa bilin ki o cennet bahçelerinde oyunlar oynuyor. Siz ise bu dünyadaki imtihanınızı tamamladığınızda onun yanına kavuşacaksınız ve o gün geldiğinde sizi en önce karşılayan belki de o çocuk olacak. Rivayetlere göre mahşer günü küçük yaşta ölen çocuklar anne ve babalarının ellerinden tutarak onları Allah'ın huzuruna götürür ve şöyle der: Ya Rabbi, bunlar benim annem ve babam. Onları da benimle cennete al. İşte bu sabredenler için büyük bir müjdedir. Bu dünyada çocukları kaybetmek tarif edilemez bir acıdır. Ama o acının içinde saklı olan rahmet ancak Allah'a teslimiyetle fark edilir. Onlar gitmedi. Sadece bizden önce gittiler. Sadece bizim göremediğimiz bir alemde yaşamaya başladılar. Ama hiç unutmayalım ki biz de bir gün o tarafa geçeceğiz ve belki de bizi en güzel şekilde karşılayacak olan o minik yürekler olacak.
Bu video boyunca birlikte hissettik, birlikte düşündük, belki birlikte gözyaşı döktük. Çünkü bir çocuğun ölümü sadece bir ailenin değil, insanlığın kalbine dokunan derin bir hüzündür. Anlattığımız her satırda, her cümlede belki sizin de yüreğinizde bir anı canlandı, belki kaybettiğiniz bir evladın, bir kardeşin, bir komşu çocuğunun sessiz vedası gözünüzde canlandı. Bu hayat her birimize farklı sınavlar sunar. Kimi zaman bir sevinçle, kimi zaman tarifsiz bir acıyla sınanırız. Ama unutmayın ki her acının içinde bir hikmet, her gözyaşının sonunda bir rahmet gizlidir. Özellikle evlat kaybı gibi ağır bir imtihan ancak sabırla ve teslimiyetle taşınabilir. Biz inanıyoruz ki Allah adildir ve O hiçbir gözyaşını karşılıksız bırakmaz. Bu videoyu izleyerek bizimle birlikte bu duyguyu paylaştığınız için hepinize teşekkür ederiz. Eğer bu anlatım kalbinize dokunduysa, bir anlık da olsa düşünmenize, sabretmenize, dua etmenize vesile olduysa ne mutlu bize. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınız sadece bizler için değil, bu acıyı yaşayan insanlar için de büyük bir destek olacaktır. Yorumlarınızı okuyacak bir anne, bir baba belki de sizin yazdığınız birkaç satırla teselli bulacak. Her paylaşımınız bir kalbe umut, bir ruha şifa olabilir. Dualarınız eksik olmasın. Rabbim hepimizi sabredenlerden eylesin. Birlikte cennete buluşmak duasıyla.